Evet arkadaşlar, yine bugün bir videoda bir donanım daha ekledik. TT4All'la aktif ettik ve çalışmaya başladı. Şu anda üzerinde olan demo ve devam edelim. Evet, Fluence'a bugün yine yeni bir donanım daha ekledik. Yeni donanımlar ekliyoruz. Daha önce sensörü sipariş etmiştik. Arabaya ayakla açılan bagaj. Şöyle bagajı da göstereyim. Aynı anda ayağımızı atacağım. Bagaj açıldı. Şimdi bunu şöyle bir yorum da yapacaklar. Onlar yorumu yapmadan önce ben açıklamayı getireyim. Şimdi bu arabada şu kart olmadığı sürece bu arabadan bu kapıyı hiçbir şekilde açtıramazsınız. Ayağınızı da koysanız altına, gövdenizi de koysanız, elinizi de soksanız kapıyı açtırmanız mümkün değil. Bu anahtar kimin üzerindeyse bu kart kimin üzerindeyse o kişi arabaya yaklaştığı zaman açar. Bir de kartı şu arabanın üzerine koyayım. Öyle deneyeceğiz. Bakın açmayacak. Kartı şu arabanın üzerine koydum. Bakın şimdi geldim. Bakın hiçbir şekilde açmıyor. Çünkü kart yanımda değil. Kartı şimdi yanıma alacağım. Yani kart cebimde olmuş olacak. Kartı göstereyim. Kart yanında, basmıyorum hiçbir şeye. Sadece göründüğü gibi kapı test aşamasında. Tesisat onun için dışarıda. Normalde içeriden alınacak. Altta sensör var. Sensör ayağın hareketini alıyor. Harekete göre. Bakın buradan kilitleyeceğim. Kilitliyorum. Arabayı kilitledim buradan. Daha bunu açamaz. Bakın hiçbir şekilde açamazsınız. Yani kilitlendiği zaman açmaz. Sadece eller serbest olan arabalarda olur. Şimdi benim arabaya da olur mu diyen olur. Eller serbest olan tüm araçlarda bu sistemi uygulayabiliriz. Sistemi uygulamak için WhatsApp linkimizi koyacağım bu videonun altına. Videonun altındaki WhatsApp linkini tıklayarak telefona kaydetmeden oradan yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Dediğim gibi eller serbest o sistem olan tüm araçlara bu uygulanır. Yani sadece Renault değil, diğer eller serbest olan araçlarda da bu uygulama yapılır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Birisi yine buna diyecek tarif etmemişsiniz. Tarif videosu değil. Tarif videosu verenler izleyen yapın orada. Kimse beleşçi olmasın. Beleşçilerle işimiz yok. Ben yine tarif videosu olan videolarda atıyorum. Onlardan da yararlanan yararlanıyor ama hepsinde tarif videosu yaptığım zaman ben ne kazanacağım? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.